Şimdi nefesimizi rahatlatmak başlayacağız. Nefesimizi rahatlattıktan sonra bedenimizi rahatlatacağız. Sonra zihnimizi rahatlatacağız. Sonra da ruhumuzu. Ve bütün bu rahatlama esnasında aynı zamanda ben enerjiyi de aktif edeceğim. Enerji sizin bedeninizde çalışmaya başlayacak. Siz benim dediklerimi yapın sadece lütfen. Ve bedeninize odaklanın. Şimdi burnunuzdan derin nefes alıp karnınızı şişirin, karnınızı doldurun. üç dört saniye nefes alın, üç dört saniye tutun, üç dört saniyede verin nefesi. Burundan alıp ağızdan verilecek nefes. Nefes alırken önce karnı doldurun, sonra göğsü şişirin, sonra omuzlara doğru şişirmeye çalışın. Bir dakika boyunca nefesimizi düzenliyoruz. Burundan karnına nefes alın, diyafram nefesi yani. Tutun ve sonra verin. Alın, tutun ve uzun sürede verin. Üfleyin, verirken de bütün ciğerlerinizi boşaltın, büzüştürün. Nefes alırken de bütün ciğerlerinizin en köşe bucağına kadar doldurun. Ciğerlerinizde böyle hiç milim yer kalmasın. Ben bu seansa katılan herkese evrensel şifa enerjisinin şifa almasını diliyorum. Şimdi bedenimizi rahatlatacağız. Bedenimizde saçımızın telinden ayak ucumuza kadar bütün kısımlara rahatla ve gevşe komutu vereceğiz. Ve nasıl rahatlayıp gevşeyeceklerine kafa yormayacağız. Onlar bu komutu alacaklar sadece ve ne yapacaklarını bilecekler. Şimdi saçımın teli, saç tellerim ve saçlarımın dibi rahatlıyor ve gevşiyor. Normal nefese geçin. Bebek nefesine, uyku nefesine. Nefesinizi çok hissetmemeye başlayın. Alnım, şakaklarım rahatlıyor ve gevşiyor. Dediğim yerlere odaklan. Başım, başımın yastığa koyduğum arka tarafı ve yanları rahat ve gevşek. Kaşlarım ve gözlerim, göz kapaklarım rahat ve gevşek.
Burnum, burun deliklerini oynat. Hisset burnunu. Bütün bu kısımların farkına var, onları hisset. Burnum rahat ve gevşek. Dudaklarım, ağzını aç, tamamen O yap, U yap, büzüştür, ger. Ağzını hisset. Rahat ve gevşek. Yanaklarım, çenem rahat ve gevşek. Çene kaslarını sık bırak. Boynum tamamen rahat ve gevşek. Hiçbir kasın aktif olmasın şu anda. Tamamen yatağın üzerine çarşaf gibi serilmiş ol. Omuriliğim rahat ve gevşek. Omuzlarım, boynum rahat ve gevşek. Sırtım, kürek kemiklerim rahat ve gevşek. Omuzlarım, kollarım, pazlarım ve dirseklerim ve alt kollarım ve el bileklerim rahat ve gevşek. Ellerim de rahat ve gevşek. Köprücük kemiklerim, göğüs kafesim rahat ve gevşek. Göğüslerim rahat ve gevşek. Karnım rahat ve gevşek. Bütün iç organlarım yerli yerinde, rahatlar ve çok iyi durumdalar. Belim, iskeletim rahat ve gevşek. Kalçalarım rahat ve gevşek. Sık bırak kalçalarını. Kasıklarım rahat ve gevşek.
Baldırlarım, bacaklarım gevşek, dizlerim ve rahatlık hissi baldırlarımdan bacaklarıma, uyluklarıma yayılıyor. Ayak bileklerim hafif döndür. Ayaklarım, ayak parmaklarım ve ayağımın tabanı rahat ve gevşek. Şimdi derin bir nefes al. Fakat bu nefesi topuklarından al, ayaklarının tabanlarından al. Sanki hava, aldığın nefes, ayak tabanlarından çekiliyormuş gibi ve bütün iç organlarını oksijenlendiriyor, ciğerlerine geliyormuş gibi düşün. Ayak tabanlarından nefes al, ver. Ayak tabanlarından itibaren nefes al, ver. Normal nefesine dönebilirsin. Rahat nefesine. Bu seansa şu anda bütün hücrelerimle beraber katılıyorum. Bu söylediklerimi kendinin söylediğini varsay kendi kendine. Sesli söylemene gerek yok, içinden geçir. Bütün hücrelerim şu anda uyanık ve tetikte. Bütün hücrelerimin şu anda farkındayım. En ücra köşedeki unuttuğum, ihmal ettiğim organımın hücreleri dahil. Saçımın telinin ucundaki hücrelerden, ayağımın altındaki hücrelere kadar her köşedeki her hücrem tek tek kendini şifa enerjisine açıyor. Şimdi zihninden geçen düşünceleri izle ve bu düşüncelerin senden olmadığını fark et. Sen izleyicisin. Şu anda olaya zihninin değil, ruhunun gözüyle bakıyorsun. Ve bütün bedenini de, nefesini de zihnen değil, ruhen izliyorsun.
Şimdi üç dakika boyunca zihninden geçen düşünceleri bir tren gibi izle. Düşünceler trenin vagonları gibi olsun. Geçmişle veya gelecekle ilgili çok saçma düşünceler geçebilir aklından. Bırak geçip gitsinler. Sen sadece onları gör ve onların etkisinde kalmadığını fark et. Bu tren vagonları arasındaki boşlukları yakala. Şu anda görevin düşünceler arasındaki bu boşlukları yakalamak. Bu bir saniye de olabilir, yarım saniye de olabilir. beş altı saniye de olabilir. Bir dakika boyunca hiçbir şey aklına gelmeyebilir de. Hiç fark etmez. Sadece boşlukları gör. Çünkü geçen düşünceler zihnin, aradaki boşluklar ise ruhundur. Trenin vagonları arasındaki boşluklardan gördüğün şey aslında ruhundur. Şimdi üç dakika boyunca sessizlik ve düşüncelerini, bedenini izle, bedenine odakla, kan akışına odaklan, kalbinin atışına, nefes alışına ve düşüncelerine ya da düşüncesizliğine, düşüncelerin arasındaki boşluklara başladık.
Şimdi ellerini açık tut. Ellerin yatakta olsun ama yukarıya doğru bakıyor olsun avuç içlerin. Ve avuçlarının içine odaklan. Avuçlarının içinden şifa enerjisinin aktığını, sana geldiğini düşün. Ya hissetmeye çalış. Şimdi bu şifa enerjisi senin bedeninin frekansını yükseltecek ve senin bedenine ait olmayan bütün duygu düşünce kalıplarını, nazar, büyü, beddua, travma, nefret, öfke, affedememe, hayal kırıklığı, üzüntü, kıskançlık ya da diğer aklıma gelmeyen olumsuz düşüncelerden veya durumlardan kaynaklanan yoğunlaşmış düşünce ve duyguları, yani bir çeşit enerji olan, bir çeşit varlık olan bu enerjileri bedeninden atacak. Bedenine gelip yerleşen bu enerjiler, bedeninde oluşturdukları tıkanıklıklar, bu enerjinin bedenini onarmasından ve temizlemesinden sonra, frekansını yükseltmesinden sonra kendiliğinden gidecekler. Ve böylece bedenindeki tıkanıklıklar açılacağı için auran güçlenecek, çakraların dengelenecek ve enerjin olması gerektiği gibi yeniden akmaya başlayacak. Allah'ın izniyle. Şimdi benim dediğim şeyleri içinden tekrar et ama çok özgüvenli ol. Bunlara yüzde yüz inan ve güven, kendine güven, bana güven, sözlere güven. Şu anda belki de hayatında ilk defa ruhunun gözünden bakıyorsun bedenine ve kendine. Ve ruhunun gözünden konuşacaksın şimdi, içinden.
Şimdi bu bütün varlıklara emredeceğiz. İçimizde Allah'ın nurunu taşıyoruz. Sen öylesin. Allah insanı topraktan yarattı ve içinden kendi ruhundan üfledi. Ve biz bu ruhu unuttuk, ihmal ettik. Egomuzda, zihnimizde yaşamaya başladık. Şimdi patron geri döndü ve bu bedenin, bu zihnin yönetimini tekrar ele alıyor. Yani gerçek sen, gerçek ben. Ben Allah'ın bu bedendeki saf ve temiz ruhuyum. Ben Allah'ın bu bedendeki saf ve temiz ruhuyum. Sonsuz gücümün farkındayım. Kendimin farkındayım. Ben sadece etten ve kemikten, bir kimlikten, bir isimden, bir zihinden ibaret olan ben değilim. Şu anda kim olduğumun, nelere kadir olduğumun yüzde yüz farkındayım. Ben Allah'ın saf ve temiz kuluyum. Ben Allah'ın bu bedendeki saf ve temiz nuruyum. Ben Allah'ın bu bedendeki saf ve temiz nuruyum. Ben Allah'ın bu bedendeki saf ve temiz nuruyum. Enerji alanımda ve bedenimdeki bütün negatif varlıklar hemen bu bedeni, bu enerji alanını terk edin. Ben Allah'ın bu bedendeki saf ve temiz nuruyum. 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 Kendimin ve gücümün farkındayım. Enerji alanımdaki, auramdaki, bedenimdeki ve hanemdeki, kullandığım bütün eşyalardaki ve sevdiklerimin üzerindeki bütün negatif düşünceler, duygu kalıpları, affedememe, kıskançlık, öfke, hayal kırıklığı, üzüntü kaynaklı ya da her ne olursa olsun, benim enerjimden beslenen, benim enerjimi aşağı çeken, benim enerji alanımda yaşayarak, var olarak bana zarar veren veya bana faydası olmayan bütün enerjiler, bütün enerjiler, bütün enerji varlıklar hemen şu anda bu bedeni, bu aurayı, bu enerji alanını terk edin.
Ben Allah'ın saf ve temiz kuluyum. Ben Allah'ın saf ve temiz nuruyum. Ben Allah'ın bu bedendeki saf ve temiz nuruyum. Şu anda kendimin farkındayım ve Allah'ın ruhunu taşıyor olmaktan aldığım güçle bu bedenin kontrolünü tekrar ben olarak, ruhum olarak ele geçiriyorum. Ve bu bedende benim kontrolümün dışında hiçbir düşünce, duygu ve varlığın barınmasına izin vermiyorum. Ben Allah'ın saf ve temiz nuruyum. Bunu içinden on kere tekrarla. Ben Allah'ın saf ve temiz nuruyum. İçimdeki güç, şu anda içimdeki gücün farkındayım. Bugüne kadar zihnimin, egomun, toplum tarafından bana kodlanmış olan bilgilerin ve davranışların altında unuttuğum ve ihmal ettiğim ruhum, ruhuma bugün tekrar hak ettiği değeri veriyorum ve ben ruh olarak konuşuyorum. Ruhumun gözünden bakıyorum ve ruhumun sesiyle konuşuyorum. Bundan sonra zihnimin ve düşüncelerimin kontrolü tamamen benim elimdedir. Bedenimdeki bütün tıkanıklar bugün, bu gece ihtiyacım olduğu kadar ve ihtiyacım olduğu yerde, bedenimin her neresinde ihtiyacım varsa şifalanmalar başlayacak ve başladı bile. İyileşmeler başladı bile. Bedenimdeki herhangi bir sağlık sorunu veya potansiyel sağlık sorunu şimdiden iyileşmeye başladı bile. Hücrelerim tek tek iyileşiyorlar ve en iyi hallerine geliyorlar. Bütün hücrelerimi seviyorum ve onlar da beni seviyor. Belki de bugün ilk defa bütün hücrelerimle konuştum ve onlar da benimle konuştular. Bütün hücrelerimin ruhları da kontrolü ele aldılar. Bedenimdeki sağlıksız bütün hücreler iyileşti Bütün sağlıklı hücrelerim en iyi haline geldi. Ve bedenim bütünsel olarak şifalanmaya başladı ve iyileşmeye başladı. Frekansım yükseldi. Çakralarım dengelenmeye başladı ve bu gece ben uyurken bu dengelenme devam edecek. Benim ihtiyacım olana kadar, ihtiyacım olduğu kadar, beni en iyi halime gelene kadar, getirene kadar bu enerjinin beni şifalandırmasına izin veriyorum ve istiyorum. Beni ruhsal, fiziksel ve zihinsel olarak en verimli, en sağlıklı, en şifalı halime getirene kadar uykumda uyurken bu enerjinin beni şifalandırmasını istiyorum.